Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün önceki videomda da açtığım seri 2 Lockstars açacağız. Önce paketi inceleyelim. Öbür sefer bize bunlar çıkmıştı. Evet. İkinci seri. Bir tarafı mavi, bir tarafı pembe. Burada anahtarlar var. Burada süsü var. Açalım. Paketi açıyoruz. Zorlanıyorum ama biraz. Evet, açtım bu sürprizi. Ah, sürprizi gözüktü. Evet, hemen gösterelim o zaman. Sürprizi bu. Böyle. Aslında sürprizini sonra gösterecektim ama düştü, açıldı. Anahtarlardan başlayalım. Birinci anahtarımızı aldık. İkinciyi de alalım. Aldık. Evet, bir anahtarımız. Şöyle göstereyim. Burası mor. Burası da su yeşili rengi ipi var. Birinci anahtarımız böyle. İkinci anahtarımız da ipi mor. Burası lacivert. Evet, süsümüzü de alalım. Birinci süsümüz böyle kalp şeklinde, bir tarafı siyah, bir tarafı pembe, ipi de pembe. Evet, bunu da çıkarttık. Bir tarafı mavi, bir tarafı pembe. Burası pembe, burası mavi. Buralar mor. Şimdi anahtarımızla açalım. Evet, içinden bu çıktı. Gözlük.
İpi mavi. Bu şekilde. Lockstars'larımız bunlar çıktı. Kanalımı beğendiyseniz videomu abone olup kanalıma like atmayı unutmayın.